Günaydın arkadaşlar. Bugün kabak çiçeği toplayacağım biraz ama bu bölgede de kuraklık var maalesef. Şöyle kabak çiçeklerini toplayacağım. Gördüğünüz gibi yaprakları sararmaya başladı. Kuyumuzdaki su da bitmek üzere. Bu bölgeye su verilmiyor maalesef. Önce arılar alacağını alsın. Bal arıları. Kabak çiçeğinin tozlarını alıyorlar. Polenlerini. Önce onların hakkı. Bunda da yine bir arı var. Önce arılar hakkını alsın, sonra bize. Böyle arkadaşlar. Bu kabağın cinsi güz kabağı derler buna. Eski atalık bir ırktır. Henüz kabak vermedi. Biraz havaların serinlemesi gerekiyor. Bunlar da böyle beyaz mısırlar. Beyaz atalık mısır. Sabah saatlerinde bal arıları daha çok geliyorlar. Bal arısı, bombus arısı. Şu karşıda gördüğünüz benim ceviz ağacım. Biraz epey budandı. Şu karşıda görünen de mısırın arkasındaki kızılcık kirazı. Bu yıl çok dolu yağdığından dolayısıyla pek kiraz olmadı. Şu da elmalar ama hiç şey değil. Sağlıklı değil elmalar. Dolu vurmuş. Gelişemediler. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle arkadaşlar.